Hepinize merhabalar. Sağlık Bakanlığı'nın koronavirüsü sebebiyle evde kal uyarısına sağlık tedbirleri kapsamında uyarak hepimiz evlerimizde kaldık. Peki evlerimizde kaldığımız bu süre zarfında aktif yaş alma ile ilgili neler yapabiliriz? Hangi etkinliklerle mutlu ve huzurlu olabiliriz? Biz bugün evimizde renklerin insan sağlığına etkisine vurgu yapmak ve koronavirüsüne dikkatleri çekmek için batik boyama çalışması yapacağız. Batik boyama çalışmasında kullanacağımız malzemeleri sunmak istiyorum. Dokusunda boyayı tutacak kumaş türü seçiyoruz. Kumaş boyaları, boyama fırçaları, duruma göre karbon kağıdı, resim kalemi ve kumaşa transfer edeceğimiz şekiller. Biz bugün beyaz tişörte batik boyama çalışması yapacağız. Boya olarak da metalik simli sarı boya kullanacağız. Tişörtümüzün üzerine de koronavirüsüyle gündeme gelen selamlama şeklini yapacağız. Koronavirüsünden korunmak için tokalaşmamak ve öpüşmemek gerekiyor. Bunun yerine karşımızdaki insana sevgimizin bir ifadesi olarak sağ elimizi kalbimizin üzerine götürerek tebessümle birlikte başımızı hafifçe öne eğerek selam verebiliriz. İşte koronavirüsüne dikkatleri çekmek üzere biz bugünkü batik çalışmamızda tişörtümüzün üzerine bu selamlama şeklini çalışacağız. Şimdi sırasıyla yapım aşamalarına geçiyoruz. Hepinize kolaylıklar diliyoruz. Öncelikli olarak batik boyama çalışması yapacağımız tişörtümüzü yıkayarak kolasından arındırıyoruz. Sonrasında ise yani tişörtümüzü yıkayıp kuruttuktan sonra boyama işlemine geçmeden önce tişörtümüzün boyama yapacağımız hemen kısmının alt tarafına bir karton parçası ya da benzeri bir şey yerleştiriyoruz ki boyamız diğer tarafa geçmesin. Yerleştirirken tişörtümüzün kırışmamasına, kırışık olmamasına da özen gösteriyoruz. Güzel sonuçlar elde etmek için. Daha sonrasında sağ elimize eldivenimizi geçiriyoruz. Çalışmada kullanacağımız boyamızı iyice çalkalıyoruz. Daha sonrasında boyamızın kapağını açıyoruz.
Fırça yardımıyla boyamızı elimizin iç kısmına, her tarafına eşit miktarda sürüyoruz. Elimizin içini eşit miktarda boyadık. Şimdi bu boyama kurumadan tişörtümüzün sol tarafına, hemen kalbimizin gelen kısmına elimizi şöyle kuvvetlice bastıracağız. Birkaç dakika bekleteceğiz ki elimizin izi güzel bir şekilde tişörtümüze çıksın. Evet, ben şöyle düzenleme yapıyorum ve elimi tişörtüme bastırıyorum. Bu şekilde birkaç dakika bekleyeceğiz. Elimizin şekli boya yardımıyla tişörtümüze geçtikten sonra elimizi yavaşça tişörtümüzün üzerinden kaldıracağız. Tişörtümüzde batik boyama çalışmamızın son aşamasındayız. Boyama işlemi bitti. Biz bu boyama işlemi bittikten sonra bir gecede kurutma işlemini gerçekleştirdik. Sıra geldi ütü işlemine. Bunun için temiz beyaz bir kağıdı görmüş olduğunuz üzere boyalı alanımızın üzerine yerleştiriyoruz ve sıcak ütümüzle boyalı alanımızı 4-5 dakika bu şekilde ütülüyoruz. Bunun sebebi ise, ütüleme işleminin sebebi ise boya ile kumaşı bütünleştirmek, boyanın kalıcılığını sağlamak. Tişörtümüzün rengini saflığın, temizliğin, huzurun ve güvenin simgesi olduğu için Ve düşünce gücünü geliştirdiği için beyaz tercih ettik. Tişörtte kullandığımız boyayı ışığın, sevincin, üretim ve verimliliğin simgesi olduğu için sarı tercih ettik. Sarı boyayı simli metalik tercih etmemizin sebebi ise parlak kuvvetli renkler kısa süreli hafızanın ve fonksiyonel becerilerin artırılmasında etken olduğu içindir. Parlak renkler Alzheimer hastalığının tedavisinde tercih edilen renklerdir. Alzheimer hastalarının odalarında ve kıyafetlerinde bu sebeple parlak renkler kullanılır. Aktif yaş alma yani sağlıklı yaş alma, biyolojik yaşımız yükselirken kendimizi bütünsel olarak mutlu, sağlıklı, iyi, enerjik ve dengede hissetmemizdir. Bu sebeple bu videomuzda evlerimizde kaldığımız sürece aktif yaş alma aktiviteleri yapabileceğimizi hepinizle paylaştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinizi önemsiyoruz ve de çok seviyoruz. Videomuzu sloganımızla kapatıyoruz ki bu sloganımızı biz görmüş olduğunuz üzere tişörtümüze de yazdık. Tedbirini al, evde kal, korona sana hoşça kal. Evet, bu şekilde sloganımızı da sizlerle paylaştık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.